Cennet ya da cehennem takunyamızın kayışından daha yakın vaziyette önümüzde duruyor. Onun için ibret almak lazım. Ölenleri düşünmek lazım. E bugün ölsek dünyada hiç irtibatımız kalmayacağını, dünyadan bize hiçbir şey gelmeyeceğini, ahirette bize ne getirdin sorulacağını, değil mi? Ne getirdin sorarlar adama ya. Herkesi konuşturmazlar orada. Bir nene vardı sen. Öyle Allah'ın dostlarından bir nene var. O nene konuştu. Herkese öyle izin verirler mi? Kabre indiğinde, melekler geldiğinde, ne getirdin diye sual ettiklerinde, Saliha bir nene ne dedi? Ya dünyada ben fakir idim dedi. Muhtaç idim. Her nereye gider isem ne istiyorsun, ne istersin sorardılar. Şimdi ekramul ekramin, yani keremlilerin en kerimi, en cömert olan Allah'ın kapısına geldim, ahirete geldim. Bana da soruyorsunuz ki ne getirdin? Ben gibi fakir ne getireceğim dedi ya. Sorsanıza ne istersin? Vay anasını ya. Meleklere böyle laf diyebilir misin sen ya? Yersin topuzu otursun aşağı. Ama o ne ne demek? Allah indinde değerliydi, kıymetliydi. Meleklere de böyle bir cevap verdiği rivayet ediliyor. Melekler de ona tabi Mevla'dan işaret beklerler. E, Mevla ben makbul kullarımdandır buyurduğu anda suali deşmezler ve ince gitmezler yani. Ama sen ben öyle miyiz ya? Bize sorarlar ya. Ne getirdin dedikleri zaman öyle efendim nenenin dediğini naklederek falan kendimizi kurtaramayız biz şimdi. O kendi hatırıyla, ibadetiyle, ameliyle, niyetiyle kazanmış. Ya biz ne haldeyiz? Durumumuz nedir? Niyetimiz nedir? Bu niyet çok önemli bir meseledir. Niye yaşıyoruz ya biz? Biz niye yaşıyoruz ya? Rabbimize kulluk için, ibadet için. مَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. İnsanları, cinleri ancak bana kulluk etsinler için yarattım. E ne kadar kulluk yapıyoruz? E insanların çevremize kulluk yapabilmesi için, ebedi cehennemden kurtulması için ne emek sarf ediyoruz biz? Ne fedakarlık yaptık bugüne kadar ya? İnsan yirmi dört saat hep kendi için yaşar mı bu? Bu ümmet için ne yaptın? Bu kadar insanların hidayet için ne yaptın? Bırak çoluk çocuğuna ne öğrettin yani bunları? Adama sorarlar. Ne getirdin bu demek.